Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün vlog çekiyorum. Şimdi giyineceğim. Evet arkadaşlar, şimdi giyindim. Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz. Let's go! Arkadaşlar şimdi yoldayız. Arkadaşlar şimdi boş ver. Şimdi gidiyoruz. Çekilin. Evet arkadaşlar, yol böyle. Evet arkadaşlar, şimdi yoldayız. Yoldayız. Gidiyoruz. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Ay. <laughs> Gidiyoruz. Dü dü dü. Gidelim. Yollara, yollara, yollara. Gidiyoruz. Çok güzel bir yol. Çok sevdim bu yolu. Nereye gösteriyorum baba? Baba nerede duracağız? Nerede duracağız? Nerede duracağız? Daha gidelim. Tamam. Ben neden konuşmuyorum? <laughs> Uğur Böceği'nin akrabası. İşte burası çok güzel. Bence. Gidelim. Gidelim. Biz gidelim. <laughs> Yedi Cücelerin şarkısını söyledim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Türkiye'de değiliz. Güzel. Arkadaşlar babamın kanalına abone olmayı unutmayın. Biraz zor bulunuyor ama. Değil mi baba?
Fıtı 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 fıtı. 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 Fıtı fıtı fıtı.
Peki baba ne oldu? Evet arkadaşlar. Şimdi
Tut, düz tut kızım, çeksin.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Bunlar güzel. Yüzde kaç indirim var? Merhaba.
Al.
Videoda mıyız?
Konuşabilirsiniz. Konuşabilirsiniz.
Videoda mıyız?
Evet, video çekiyorum.
Anne belki videoda gözükebilirsin.
Bunda indirim yok ama herhalde.
Ne? Kamera çıkıyor mu? Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Güzel değil mi abi? Çok güzel. Babam herkes bana bakıyor. Neyse.
De böyle böyle geziyoruz buralarda.
Arkadaşlar şu an Belçika'dayız burada. Tam Belçika'dayız arkadaşlar bu arada. Şurası böyle. Şimdi burada doğru düzgün ev yok ki. Falan filan var. Ön kameraya geldim. Ne yapalım?
Çok seviyorsun.
Evet.
Ama çok yakın tutuyorsun.
Da. Ağır geliyor. Ne?